Merhaba herkese. Ben Emre. I'm Emre. Ben bu videoda sizlere bir okuma yapacağım. I will read a Turkish paragraph to you. Umarım beğenirsiniz. Please enjoy.
Kurnaz Tilki. Tilkinin biri tavuklara dadanmış. Tavukları yakalayıp yakalayıp yiyormuş. Ali Dayı kümesinin deliklerini iyice kapamış. O gece tilki kümese girememiş. Ertesi gece tilki eline bir doktor çantası alıp kümese gelmiş. Tavuklara seslenmiş. "Tavuk kardeşlerim, hasta olduğunuzu duydum. Size ilaç getirdim," demiş. Tavuklar tilkinin hilesini anlamışlar. Ona, "Biz hasta değiliz ama biraz bekle. Sahibimizin köpeği Karabaş hastaydı. Ona haber verelim," demişler. Bunu duyan tilki kümesten hızla uzaklaşmış.
Umarım okuma metnini beğenmişsinizdir. Hope this video help you to improve your Turkish. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. See you in the next video. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Please don't forget to liking the video and subscribing to the channel.